Merhaba arkadaşlar. Bugün kaplumbağamın besinini yapacağız. Bakın. Kayasına çıkmış gördüğünüz gibi. Uyuyor şu an. Gelin ilk önce yemini verelim ona. Bakın açıyorum. Koydum arkadaşlar. Şimdi sırtını kaşıyalım. Gelin. Bununla yapıyoruz arkadaşlar. Kullandığımız bir şey fırça değil. Bunun, bu onu artık kullanmıyoruz. O yüzden onu yapacağım. Arkadaşlar bakın. Çiziyor. Şimdi arkadaşlar o neden gözü kapalı? Çünkü hava çok sıcak olduğu için. Gel şimdi onu bir güzel fırçalayayım. Kaçıyor, kaçma. Bakın arkadaşlar şöyle fırçalıyorum. Bakın arkadaşlar yiyor, bak yedi. Gördünüz mü, yedi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bırakıyoruz.
Arkadaşlar bu ara onun ismi de Yosun. Arkadaşlar bu büyüyenlerden büyüyor yani. Su kaplumbağası. Bunu, bu taşını çok seviyor bakın. Bunları bunu bugün koyduk. Bunu da bugün koyduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dün Trabzon'a gitmiştik arkadaşlar. Oradan sahile gitmiştik tatile. Oradan aldığım taşlara bakalım. Hadi gelin. Bakın birincisi bu. İkincisi bu. Hepsini sahilde buldum arkadaşlar. Birbirinden güzel taşlar var. Bakın. Ay düştü bir tanesi. Arkadaşlar bunu o e, doğal taş bu da. Bu değişik bir taş, rengarenk. Arkadaşlar. Bu da var. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir var. Burada bir tane daha var ondan. Böyle. Turuncu taş. Beyaz taş. Bu, bu bilmiyorum kahverengi mi, bir kahvesi kahve bir, bir renk var. Bunu ben buldum arkadaşlar. Çok güzel bir taş. Bu yeşimsi ya da kahverimsi. Yosun ne yapıyorsun? Bakın arkadaşlar. Hadi Yosun'a da bay bay yapın. Bay bay Yosun. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.